Edindiğimiz bilgilere göre Çolak bazı saldırı planları yapmış. Ekrandaki adamın kod adı Mamik.
Mamik mi? O nasıl kod adı?
Bu adam öyle bir şerefsiz ki buna o adı uygun görmüşler.
Ne gibi bir şerefsiz komutanım?
Bu şerefsiz örgütün canlı bomba ağını düzenliyor. Canlı bomba olacakları seçiyor. Onları psikolojik olarak hazırlıyor. Ayrıca genç kızlara düşkün şerefsiz. Tövbe tövbe. Maalesef en büyük zevki çocuk yaştaki kızlar.
Komutanım ben bunu diri diri yakarım.
Şimdilik o şeref ateşin. O adama ulaşmamız lazım. Agah'ın üzerinden çıkan bilgilere göre canlı bombaları topladıkları, eğittikleri bir merkez var. Orayı bulmalıyız. Bizi oraya götürecek tek kişi de Mamik denen adam.
Çok dikkatli ol Karabatak. Bölgedeki diğer istihbarat unsurlarımıza irtibatlı olalım. Son zamanlarda canlarını çok yaktık. Bu bilgi bize tesadüf gelmedi.
Emredersiniz komutanım. Ben hazırlanıp hemen çıkıyorum.
Karabatak, bir şey bulur bulmaz harekete geçeceğiz. Duruma göre F on altılardan da destek alabiliriz.
Komutanım, bir dakika konuşabilir miyiz?
Hastaneye gidiyorum. Gel.
Demek adam konuşmadı ha? Kim niye yapar bunu annene?
Ah be bilsem.
Belki onunla bir alakası yoktur.
Ne demek bu şimdi?
Belki babanla alakalıdır abi.
Avcı. Ben daha küçücük çocukken babam terk etti gitti bizi.
Hiç mi görmedim bir daha?
Neye benziyor onu bile bilmiyorum.
Hadi ya.
Neyse. Kapat konuyu. Şu eylem meselesini ne yapacağız?
Komutanım Eylem bizi satmadı. Hatta bizi satmamak için hayatını riske attı bu kız.
Böyle bu işler.
Bu kadar mı yani?
Bu kadar. Geliyor musun?
Yok komutanım. Görebilirsem Eylem'i göreceğim.
O iş biraz zor. İzin vereceklerini sanmıyorum ama sen bilirsin. Ne haber Nazlı?
İyidir Yavuz abi, senden?
İyi.
Bahar yukarıda.
Tamam.
Fethi, dursana bir dakika.
Buyurun Nazlı Hanım.
Ya bırak şimdi Nazlı'nı falan. Ateş nasıl?
İyi.
İyi mi? Nasıl iyi ya?
Yani iyi derken tek parça halinde en azından. Yoksa üzgün.
Çok mu üzgün?
Perişan halde. Yemeden içmeden kesildi. Bir yeri bir kemik kaldı desem yalan olmaz.
Ya.
Mutlu oldun galiba.
Yani mutlu oldum tabii. En azından o da benim gibi yani. Çok korkuyorum beni unutacak diye.
Ateş. Seni unutacak. O kendini unutur. Seni asla unutmaz, merak etme.
Ha, bu arada bu mektubu Ateş'e verebilir misin? Ama babam görmesin tabii.
Ya şimdi ben komutanımdan gizli kapaklı iş yapmasam iyi olacak. Zaten mimlendim.
Ya Fethi ne olur yalvarıyorum. Ben bunu başka türlü veremem Ateş'e.
Tamam ver. Battık zaten batacağımız kadar.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Görüşürüz.
Bir şey anlattı mı?
Diğerleri de kabul etti. Sizin askere sokulmasını istemişler. Kız da kabul etmemiş. Sonra da kardeşiyle tehdit etmişler.
O da yapmak zorunda kalmış.
Evet.
Komutanım. Girebilir miyim?
Hayır.
Emredersiniz.
Aslında çok değerli biri. Bölgeyi biliyor. İngilizce, Fransızca, Arapça, Kürtçe biliyor. Yakın dövüşte de uzman. Çok da iyi silah kullanıyor.
Hapse girmek için de çok genç.
Açıkçası böyle bir elemanım olsun isterdim.
Annesinin Türk olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Fethi.
Emredin komutanım.
Görebilirim.
Kısa süreliğine.
Nasılsın?
İyi. Sorgu devam. Sen?
Bekliyorum.
Görevden alınmadın değil mi?
Henüz değil.
Benim yüzümden hepiniz az kalsın ölecektiniz. Kendimi asla affetmeyeceğim.
Ben sonuç odaklı bakıyorum. Neticede hepimiz nefes alıyoruz.
Seni çok özleyeceğim.
Ben de.
Kendine iyi bak, olur mu?
Sen de. Sürem doldu.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Baksana.
Buyur.
Sana.
Avcı,
Komutanım.
iyi misin?
İyiyim komutanım. Erdem Yarbay'ımı bekliyorum. İstihbaratla görüşüyor.
Eylem meselesi mi?
Ben endişeleniyorum komutanım. Nezarete aldılar gözaltında. Dün gece yanındaydım. Çok kötüydü.
Erdem komutanım en doğru kararı verecektir. Beş dakika sonra harekat merkezinde olun.
Emredersiniz.
Görüşleriniz bizim için çok değerli. Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bir faydamız olduysa ne mutlu bana.
İyi günler.
İyi günler.
Komutanım.
Avcı, bu eylem meselesi çok fazla oldu. Ben istihbarata fikrimi söyledim. Gerisi onlara kalmış.
Komutanım, Eylem'den bir haber var mı?
Ben de merak ediyorum da. Soramıyorum ki komutanıma.
Peki şimdi Eylem bizimle mi çalışacak komutanım?
Bilmiyorum Feyzo. Senin bildiğinden fazlasını ben de bilmiyorum.
Saklamana gerek yok. Ne olduğunu tahmin ediyoruz.
Bu yarimin mektubu. Kelebeğimin mektubu. Başka göz değerse olmaz.
Komutanım, sizin bu hal nereye kadar gidecek böyle?
Sonsuza kadar.
Ben bilmem. Gözden uzak olan gönülden de ırak olur derler.
Yok öyle bir şey.
Siz hala uzatıyor musunuz?
Bir şey uzattığımız yok abi.
İyi peki.
Hayırdır nereye?
Biraz uzanacağım. Sonra da çıkarım.
Akşam bir yemek yiyelim ya.
Siz yiyin. Ben gelmem. Size afiyet olsun.
Beyler. Bu Hafız abimiz toparlayamadı bir türlü.
Daha ne olsun, buna da şükür.
Bunun böyle yalnız yalnız gitmeleri beni kıllandırmaya başladı.
İyi de abi ben de geçen gecelim oturalım dedim, yok istemedi. İstemiyor.
Bizim Hamdi Üstçavuş var ya, geçen gün onu saçma sapan yerlerde görmüş.
Bir şeyler çeviriyor ama.
Doğru. Bana da öyle geliyor. Böyle gizemli tavırlar falan.
Bunu yalnız bırakmamak lazım.
İyi de abi adam kaçıyor bizden.
Doğru söylüyorsun. Kaçtığına göre sakladığı bir şeyler var demek.
Kaçıyorsa biz de takip ederiz.
Sonunda patladı bizimki.
O kadının yüreği fazla dayanmaz, ben söyleyeyim.
Özel kuvvetlerde olduğunu öğrendi ya. Çaylağı bırakmaz annesi burada.
Abi, haberi gördün mü?
Ne o?
Eylem mersi ediyor.
Ölmüş mü ya?
Hayır ya.
Gel.
Komutanım.
Bunu gördünüz mü?
Gördüm gördüm.
Komutanım Eylem trafik kazasında öldü diyor. Ne olur bir şey söyleyin.
Sakin ol. Belki göründüğü gibi değildir.
Nasıl yani?
Yakında öğrenirsin. Şimdi çıkabilirsin.
Emredersiniz.
Ne olmuş?
Abi tam anlamadım ki. Ölmemiş galiba.
Oo. Yeni kimlik verdiler demek ki Eylem'e. Belki de Eylem anladılar.
Ha?
Kimdi o barda tanıştığım adam?
Uluslararası çalışan bir silah tüccarı.
Yasa dışı mı?
Hayır. Devletlerle işbirliği yapıyor. Tamamen yasal. Distribütör gibi düşün.
Tamam. Sorun ne o zaman?
Sorun şu ki Türkiye'ye de bir şeyler satmak istiyor. Birileriyle bağlantıları var. Terör örgütleriyle.
Benden de istediğiniz adama sokulup bilgi almam.
Evet. Kimlerle çalıştığını bilmemiz lazım.
Bu kadar mı görevim?
Hayır. Saha elemanı olarak da bize yardım edeceksin. Bugün başlıyorsun. Ezberle.
Konu ne?
Savaştan kalan uzun menzilli füzeler.
Uzun menzilli füzeler mi?
Evet, bugün Çolak'a teslim edildi. Füzeleri bulup hemen imha etmemiz lazım.
Anlıyorum.
Her gün bu gazeteyi alacaksın. Satılık ev ilanlarına bakacaksın. Sonu on yedi kırk dörtte biten numara senin adamın. Sağdaki muhbirlerimizden biri. O ilanı gördüğünde çay bahçesine gideceksin. En köşedeki işaretli masaya otur.
Hoş geldiniz efendim.
Bir çay alabilir miyim ben?
Tabii ki hanımefendi.
Sana bir zarf bırakmış olacak. Zarfı aldığın an görevin başlar. Sonra beş yüz doları şu adresteki posta kutusuna atacaksın. Parayı vermezsen bir daha bilgi alamazsın.
Nerede buluşacağız istihbaratla?
Antalya Konyaaltı'nda.
Ne alakası var?
Oğlum nerede buluşacağız? Buraya geldik, burada buluşacağız. Allah aşkına ya.
Karabatak kıza bak.
Hangi kıza?
Eylemine çok benziyor.
Selam gençler. Ne haber? Eylül ben.
<laughs> Gördün mü? Eylül'müş. Eylem değil.
Eylem?
Eylül dedik ya ya. Eylül Alptekin. Türk İstihbaratı.
Gerçekten mi?
Vay arkadaş, adam şaşırmalara doymadı sabahtan beri. Şaşır şaşır şaşır.
Artık aynı saftayız.
Birbirimize silah çekmek yok yani.
İnşallah.
Ben şu an dünyanın en mutlu insanıyım ya.
<coughs> Tamam. Birbirinize kavuştunuz. Bu çok güzel. Ben de sizin adınıza çok seviniyorum. Ama artık göreve adapte olalım ha.
Evet.
Adam birazdan çıkacak. Verici yanınızda değil mi?
Verici bende.
Ne yapıyoruz, arabasına mı koyacağız?
Arabayı alıp almayacağını bilmiyoruz.
Doğru. Çantaya koymak en mantıklısı. Çıkıyor.
Plan ne?
Benim kafamda var bir şey.
Hadi.